Günde 150 kişi ölüyor. Tam bir soykırım yaşanıyor. Korkunç işler oluyor. Kabul edilecek durumda değil. Gazze'de sıradan bir gün böyle işte. Kucağında bebekler, babalar, anneler koşturuyor arkadaşlar. İşte şu görüntü insanlığın utanç görüntüsüdür. İsrail'in nasıl bir soykırım yaptığına dair bir görüntüdür. Ve Türkiye susuyor. Maalesef susuyor. İktidar gerekeni yapmıyor. Bakın bebekler ölüyor arkadaşlar. Bebekler, bebekler ölüyor. Şu görüntülere bakın. Özellikle bebekleri öldürüyorlar. Anneleri öldürüyorlar. Nesil kurutmak için yapıyor. Vallahi özellikle bebek ve anneleri öldürüyorlar. Filistinlilerin neslini kurutmak için. Olacak şey mi arkadaşlar? Buna nasıl susarız? Ya soykırım devam ederken en azından bir şey yapmıyorsak her gün şu mecliste milletvekilleri otursun. Ya arkadaşlar soykırıma karşı ne yapabiliriz diye kafa patlatsın, düşünsün. Bundan daha değerli bir şey var mı arkadaşlar? Biz bir şey yapamadık demezsiniz. İnanın ki en azından gayret ettik dersiniz arkadaşlar ya. Bebekler ölüyor diyorum ya. Nasıl susuyorsunuz? Nasıl bir komisyon kurulmuyor? Yalvarıyorum adeta ya. Ya biz nasıl Filistin'i konuşmayız burada değerli arkadaşlar?